Arkadaşlar merhaba. Şu an Köprüören'deyiz. Köprüören İlköğretim Okulu'nun olduğu yer. Ee, bu yolda eski Tavşanlı Kütahya yolu. Yani e, bin dokuz yüz yirmi yılında burası, şu ilkokulun olduğu yer mezarlıkmış. Köprüören Mezarlığı.
Köprüören'in eski mezarlığı burasıymış.
Evet.
Kahvede abilerle röportaj yaptık, konuştuk, sohbet ettik.
Evet. Evet.
Bu alan eski mezarlıkmış. Ee, mezarlığın yanı da yani e, Tavşanlı Kütahya yolu. Kabakçı dedemin öldürüldükten yıllar sonra e, yol yapımı çalışması sırasında mezarlığın çık, çıkması diye söylenen konu var.
Evet.
O mevki yaklaşık bence mevki şu anda bu mevki oldu diye tahmin ediyorum ben yani.
Aynen. Evet. Şu an Kabakçı Salih Efe'nin mezarı yeri belli değil. Bunun için daha önce e, yol çalışmalarında çıktığı ve e, tekrar e, Köprüören'in yeni mezarlığına e, defnedildiğini söyleniyor.
Yeni yere değil zannedersem o dönemde orası yokmuştur. Çünkü burası eski mezarlık.
Evet. Evet.
Büyük ihtimalle ya buraya defnedildi ya da Kütahya'ya götürüp Sefiller Mezarlığı deniyor ama zannetmiyorum ben.
Evet. Evet.
Bir araştırmaya, rivayete göre de öyle.
Aynen.
Ben tahminim yani bu e, belki de mezarlığın yanında vurdular yani.
Evet. Evet. Evet.
Vurulup öldürülüp gömülsün diye.
Evet.
Belki eski mezarlıkta bu alan çamlık var mesela okulun yanında çok güzel bir çamlık var böyle okulun bahçesi burası.
Evet. Evet. Çamlık.
Arka tarafında böyle büyük bir alan var.
Evet.
Oralar tarlaymış galiba.
Ve e, görüştüğümüz Köprüörenlik e, kişilerle de okulun yapımında kemiklerin çıktığı, eski mezarlığın olduğunu, işte e, yol çalışmasının olduğu zaman da işte tekrar buradaki e, senin dediğin gibi mezarın tekrar buraya defnedilme ihtimalin çok büyük.
Burası yüksek ihtimalle burada yani şey.
Yani mezar eski mezarlık olduğu için. Çünkü aynen. Yani çünkü e, bununla ilgili Ömer Faruk Dinçer hocamızın e, röportaj yaptığı, bilgi aldığı kaynak kişiler var. Orada da anlatılıyor. Ama biz biraz da bu olayı yerinde incelemek için geldik.
Bir görelim buraları ha.
Bir görelim dedik.
Bir dua okuyalım buralarda, değil mi?
Evet.
Yani dedemizin mezarı buralardaysa belki yani bir canına değer, ruhuna gitsin diye.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani, yani buraları bir görelim.
İnşallah. Evet.
Büyük, yüksek ihtimalle mevki burası yani.
Evet.
Vurulup da gömüldüğü yer ana yol bu.
Evet.
Eski yol burası. Yani yol yapımı sırasında şey çıkmış deniyor yani.
Evet. Şuradaki yol.
Yıllar sonra cenazesi böyle bozulmadan çıktığı söyleniyor mesela o zaman.
Evet. O da.
Yani bu kadar sadece yeterli.
Evet.
Bir dua okuyalım, gidelim.
Bundan sonraki e, E, çalışmamızda köylülerle artık belli bir nesil bitmiş. Bu konularla ilgili de net bilgi alabileceğimiz kimse kalmadı.
Çok yaşlı birilerimiz yok dedi.
kalmadı. Sadece e, Kabakcı Salih Efe'nin uzaktan e, akrabası olduğu, yani yörük olduğu için kahve, kahvede söylenen e,
Bir akrabalarımız var bu bizim Kütahya tarafında.
evet, Kütahya tarafından aynen iletişim kuracağız.
Onlarla da bir iletişim kurmak lazım.
Burada bir e, biriyle daha görüşeceğiz.
Biriyle konuşacağız bakalım. Daha önce bir araştırma mı ne yapmışlar?
Onlara bakalım.
Tamam.
Ona göre tekrar videoya devam edelim.
Tamam tamam. Tamam.